İnanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum dostlar. Tam oh be! Sonunda mutluluğu yakaladılar, sonunda kara bulutlar dağıldı dediğimiz anda senarist kalemini adeta bir hançer gibi sapladı yüreğimize. O sahneyi hatırlıyorsunuz, değil mi? Rüya gibi başlayan ama kabusa dönmesi an meselesi olan o anları. Bir ölü geri dönebilir mi? Gömülen sırlar mezardan çıkıp yaşayanların hayatını cehenneme çevirebilir mi? Cihan ve Alya tam vuslata ermişken o kapının ardında bekleyen karanlık tüm dengeleri alt üst edecek mi? Peki ya o küçük çocuk? Masum Cihan Deniz, babası sandığı celladının eline mi düşecek? Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Çünkü uzak şehirde taşlar değil, resmen dağlar yerinden oynuyor ve biz bu enkazın altından sağ çıkmaya çalışacağız. Gelin önce şu büyük olayla, hani o yüreklerimizi pırpır ettiren ama bir yandan da içimize korku tohumları eken Cihan ve Alya yakınlaşmasıyla başlayalım. Dostlar, tam kırk bir bölüm, dile kolay, tam kırk bir bölüm boyunca biz bu anı bekledik. Hani sabreden derviş muradına ermiş derler ya, bizimki de o hesap oldu ama muradımıza erdik mi yoksa hevesimiz kursağımızda mı kalacak orası muamma. Senarist bizi o kadar bekletti ki artık izleyici olarak yeter artık kavuşsunlar diye ekran başında bağırmaktan sesimiz kısıldı. Ve nihayet o beklenen an geldi. O banyo sahnesi, o bakışmalar. Sadece bir fiziksel yakınlaşma değildi izlediğimiz, ruhların birbirine dokunuşuydu aslında. Yılların yorgunluğunu, o konakta çekilen çileleri, omuzlarındaki yükleri birbirlerinin gözlerinde erittiler. Ama işte tam burada dedektif gözlüğümü takmak istiyorum. Dikkat ettiniz mi? Bu sahne bir temizlenme metaforuydu aslında. Suyun altında geçmişin kirini pasını akıttılar ama dışarıda, o banyonun duvarlarının ötesinde onları kirletmek için bekleyen kapkara bir dünya var. Şimdi gelelim madalyonun öteki, yani karanlık yüzüne. Boran! Ah Boran, ah! Meğer ölmemiş, meğer o soğuk mezar taşı bir yalandan ibaretmiş. Bu adamın dönüşü dizinin tüm dinamiğini kökünden sarsacak. Bunu şimdiden söyleyeyim. Bakın, Boran karakterini iyi analiz etmemiz lazım. Bu adamın yaptığı şey aşk değil. Sakın ola bunu aşk demeyin. Bu adamın Alya'ya duyduğu his tamamen mülkiyetçilik, tamamen benim olan benimdir takıntısı.
Psikolojik olarak bakarsak, Boran tam bir narsisist profili çiziyor. Alya'nın mutlu olması, kendi ayakları üzerinde durması, hele ki Cihan gibi güçlü bir adamla huzuru bulması onu çıldırtıyor. Çünkü narsisistler kurbanlarının mutlu olmasını kendilerine yapılmış bir hakaret olarak görürler. Hapisten çıktı, zincirlerinden boşaldı ve şimdi tek bir hedefi var: yakıp yıkmak. Peki Boran ne yapacak? Planı ne? Fragmanlarda gördüğümüz o gerilim dolu sahneler bize şunu fısıldıyor. Boran, Alya'yı en zayıf noktasından, anneliğinden vuracak. Çocuğu, o masum yavruyu Cihan Deniz'i kaçıracak. Bakın, burası çok kritik. Hani eski Türk filmlerinde kötü adamlar çocuğu kaçırır ve anneyi ayağına getirtirdi ya. Boran tam olarak bu klasik ama her zaman işleyen taktiği uygulayacak. Cihan Deniz'i alacak ve muhtemelen Midyat'ın o labirent gibi sokaklarında Ecmel'in ayarladığı izbe bir yerde saklayacak. Amaç belli. Alya'yı Cihan'dan koparmak, onu çaresiz bırakıp kendi ayağına, kendi kurallarına mahkum etmek. Burada bir parantez açıp psikolojik perde arkasına inmek istiyorum. Alya'nın yaşadığı travmayı düşünebiliyor musunuz? Bir yanda sevdiği, güvendiği, sığındığı Cihan. Diğer yanda çocuğunun babası olan, ölü bildiği ama hortlayıp gelen geçmişin hayaleti Boran. Alya'nın şu anki ruh hali tam bir kapana kısılmışlık sendromu. Kadın, oğlunu korumak için belki de kalbine gömdüğü nefreti maskeleyip Boran'a boyun eğmiş gibi yapmak zorunda kalacak. Annelik içgüdüsü böyledir dostlar. Evladı için cehennem ateşine bile yürür insan. Alya'nın Boran'a tamam demesi, ona teslim olması demek değil, sadece zaman kazanma stratejisi olacak. Ancak olaylar sadece bununla sınırlı değil. Asıl yılanın başı, asıl oyun kurucu Ecmel'e ne demeli? Bu adamdaki kötülük gerçekten saf ve damıtılmış bir kötülük. Kendi abisi Nadim'i nasıl parmağında oynattığını gördünüz mü? Nadim'in kendi öz kardeşini, Azem'i öldürtmesi. Bu, antik Yunan tragedyalarında bile zor rastlanan bir ihanet. Kardeş kardeşi vurur mu? İnsan kendi kanına bunu yapar mı? İşte güç hırsı, işte o feodal yapının getirdiği körlük insana bunu yaptırıyor. Nadim, Ecmel'in kuklası olmuş durumda ve farkında değil ki o ipler gün gelecek kendi boynuna dolanacak.
Ecmel şu an satranç tahtasında herkesi bir piyon gibi kullanıyor. Boran'ı hapisten o kurtardı, Boran'ı Cihan'ın üzerine o saldı. Neden? Çünkü Cihan ve Demir'in yok olmasını, o toprakların tek hakimi olmayı istiyor. Ama size bir teori vereyim mi? Ecmel'in bu kusursuz görünen planı en beklemediği yerden patlak verecek. Kötülük eninde sonunda kendi kuyruğunu yiyen bir yılan gibidir. Bu arada dizideki bu karmaşık olayları, karakterlerin psikolojik derinliklerini ve gözden kaçan detayları sizin için her gün büyük bir titizlikle analiz ediyorum. Eğer videolarımı beğeniyor, analizlerimi yerinde buluyorsanız tamamen ücretsiz olan abone ol butonuna tıklayıp bildirim zilini açmayı unutmayın ki bu ailenin bir parçası olun. Şimdi gelelim olayımıza çünkü anlatacak daha çok şey var. Dönelim yine Boran ve çocuk mevzusuna. Boran çocuğu aldı, götürdü. Peki hukuk ne diyecek? Kanunlar ne diyecek? Boran biyolojik baba, evet, ama Alya da bir anne. Ve Boran'ın geçmişi, o karanlık işleri, hapse girip çıkması onun ebeveynlik ehliyetini sorgulatacak cinsten. Alya eğer akıllı davranırsa, ki Alya zeki bir kadın, Boran'ın onu suça sürüklediğini, manipüle ettiğini mahkemede ispatlayabilir. Ama burası uzak şehir, burada kanunlar bazen aşiret kurallarının gölgesinde kalıyor maalesef. Boran, resmi nikahı ve babalık hakkını bir silah gibi kullanacak. Karım ve çocuğum diyerek o mülkiyetçi zihniyetini meşrulaştırmaya çalışacak. Ama Cihan, ah Cihan, o yiğit adam buna izin verir mi? Asla. Cihan Albora, gerekirse dünyayı yakar ama sevdiği kadını ve o çocuğu o zalimin eline bırakmaz. Burada bir nostalji köşesi yapalım mı sizinle? Bu Boran karakteri size de tanıdık gelmiyor mu? Hani o eski dizilerde, mesela Yaprak Dökümü'ndeki oyunu hatırlayın ya da Sen Anlat Karadeniz'deki o psikopat Vedat'ı. Kadını seven değil, kadına sahip olmayı seven o hastalıklı ruh hali. Boran tam olarak bu geleneğin yeni temsilcisi. Ve Alya, Alya'nın bu mücadelesi bana biraz Aliye dizisini hatırlatıyor. Hani çocukları için her şeyi göze alan o güçlü anneyi, ama Alya'nın işi daha zor çünkü karşısında sadece bir koca değil, koskoca bir gelenek, koskoca bir aşiret ve dirilen bir ölü var. Peki ya Zerrin ve Kaya? O fırtınanın ortasında açmaya çalışan iki narin çiçek. Onların aşkı bu kan ve barut kokan hikayenin içindeki tek masumiyet kırıntısı.
Fidan'ın onayı çıktı, artık önlerinde bir engel kalmadı gibi görünüyor ama İpek faktörünü unutmamak lazım. İpek yerlerini biliyor. İpek konuşur mu? Bence İpek o kadar kötü kalpli biri değil. Kendi acısını yaşar, belki kıskanır ama gidip de Zerrin'i ölüme atacak kadar alçalmaz diye düşünüyorum. Ama Demir, Demir ablasının kaçtığını öğrendiğinde o feodal damarı kabaracak. Zerrin'in yerini bulması an meselesi. Ve gelen duyumlar, o spoilerlar hiç de iç açıcı değil dostlar. Bir çatışma, bir silah sesi ve Zerrin'in vurulma ihtimali. Eğer böyle bir şey olursa Kaya ne yapar? Kaya, o sessiz sakin çocuk bir canavara dönüşür mü? Aşkı için dünyayı yakar mı? Bence yakar. Çünkü en tehlikeli insan kaybedecek hiçbir şey kalmamış insandır. Şimdi biraz daha derinlere, o banyo sahnesinin sonrasına gidelim. Cihan ve Alya'nın birlikteliği. Bu sadece bir gece miydi? Hayır. Bu bir mühürdü. Artık geri dönüş yok. Ama senaristlerin sevdiği bir klişe vardır. Bunu da buraya not düşün. Aşkın meyvesi, yani bir bebek haberi. Evet, yanlış duymadınız. Eğer bu birliktelik yaşandıysa ilerleyen bölümlerde tam da olayların en karışık olduğu anda bir hamilelik bombası patlayabilir. Düşünsenize, Alya hamile, Cihan baba oluyor. Ama ortada Boran gibi bir tehdit var. İşte o zaman işler Aşk-ı Memnu finalinden bile daha karmaşık bir hal alır. Boran bu bebeği kabul eder mi? Yoksa bu bebek savaşın yeni cephesi mi olur? İzleyicilerin büyük bir kısmı, özellikle Şahin ve Nare aşkını destekleyenler şimdi Cihan ve Alya için de aynı mucizeyi bekliyor. Ve bence senarist bu kartı masaya sürecek. Ama hemen değil, bizi biraz daha süründürdükten sonra. Gelelim Cihan'ın tavrına. Cihan, Boran'ın yaşadığını öğrendiğinde, o ilk şoku atlattığında ne yapacak? Cihan mert adamdır, dürüst adamdır. Boran'ın karşısına çıkıp ben senin karını çocuğunu çaldım demez. Ama sen onları hak etmedin, sen onları terk ettin, sen öldün diye haykıracaktır. Cihan için artık namus davası değil, vicdan davası bu. Alya'yı o zalime teslim etmek, kuzuyu kurda teslim etmekten farksız. Cihan, Boran'la yüzleşecek. Hem de çok sert bir yüzleşme olacak bu. Sözlerin bittiği, belki de silahların konuştuğu bir yüzleşme. Ama Cihan'ın en büyük silahı sevgisi. Boran'ın sahip olmadığı, parayla ya da zorbalıkla alamadığı o saf sevgi. Ve Ecmel, Ecmel'in kurduğu oyunun içinde oyun var dedik. Nadim'i harcayacak. Nadim, kardeşi Azem'i öldürttü ama kendisi de Ecmel'in kurbanı olacak gibi duruyor. Eden bulur, dünyası burası.
Nadim'in sonu yaklaşıyor. Belki de Cihan ve Demir, o iki düşman kardeş, ortak düşmanlarına yani Ecmel'e karşı birleşmek zorunda kalacaklar. Düşmanımın düşmanı dostumdur ilkesi devreye girecek. Demir, Cihan'ın haklı olduğunu, asıl tehlikenin dışarıdan değil, içeriden, kendi kanından geldiğini anlayacak. O gün geldiğinde Alboralar tekrar tek yumruk olabilir mi? Zor ama imkansız değil. Boran'ın çocuğu kaçırdıktan sonraki hamlesi ne olacak peki? Alya'yı arayacak. Oğlunu istiyorsan gel, diyecek. Alya gidecek mi? Elbette gidecek. Bir anne gitmez mi? Ama Cihan onu yalnız bırakmayacak. Cihan, gölgesi gibi Alya'nın peşinde olacak. Ve o buluşma anı, işte o an dizinin final sahnesi gibi bir etki yaratacak. Boran'ın gözündeki delilik, Alya'nın gözündeki korku ve Cihan'ın gözündeki kararlılık. Üç farklı duygu tek bir karede çarpışacak. Sizce haksız mıyım canlar? Boran gerçekten sadece oğlunu mu istiyor yoksa Alya'yı bir takıntı haline mi getirmiş? Cihan bu durumda ne yapmalı? Yasaları mı beklemeli yoksa kendi adaletini mi sağlamalı? Yorumlarda buluşalım. Sizin fikirleriniz benim için altın değerinde. Her bir yorumu tek tek okuduğumu biliyorsunuz. Biz kocaman bir aileyiz ve bu diziyi beraber çözüyoruz. Bu videoda uzak şehrin o puslu sokaklarında dolaştık, karakterlerin kalplerine dokunduk, zihinlerini okumaya çalıştık. Cihan ve Alya'nın aşkına, Boran'ın öfkesine, Ecmel'in ihanetine tanıklık ettik. Gelecek bölümde bizi nelerin beklediğine dair ipuçlarını topladık. Ve unutmayın, bu daha başlangıç. Fırtına asıl şimdi kopuyor. Zerrin'in akıbeti ne olacak? Boran Cihan Deniz'i nereye sakladı? Alya'nın o büyük sırrı yani olası hamileliği ne zaman ortaya çıkacak? Tüm bunları ve daha fazlasını bir sonraki videomuzda yeni fragman düşer düşmez yine burada sıcağı sıcağına konuşacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın ki bu heyecanı kaçırmayın. Bir sonraki analizde daha büyük sırlar ve daha şok edici detaylarla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.